Şu an YouTube hesabımda canlı yayındayım. Oradan bilmeyenler mutlaka takip etsin. <laughs> Beni al. Tabii herkes yüz atsın. Arkadaşlar almaya çalışacağım. Herkes almaya çalışacağım. Merhaba YouTube. Şu an aynı anda hem Instagram hem YouTube'a canlı yayındayım. 2022'ye beraber girelim istedim. Şu an Taksim'deyim. Aslında Taksim'de değilim. Galata'nın önündeyim. Arkada zaten görüyorsunuz. Selam. Beni al. Bir kişi daha alayım mı? Bir kişi daha alacağım ama çok duyamıyorum zaten. Keşke AirPods'larımı yanıma alsaydım. Merhaba. Bu arada arkadaşlar şimdiden hepinize mutlu, huzurlu ve gerçekten bereketli bir yeni yıl diliyorum. Umarım hepiniz yeni yılda istediğiniz birçok şeye kavuşursunuz. Bu şekilde yani umarım hepinizin yeni yılı beklediğinizden daha da iyi geçer diyebilirim ya. Gerçekten yeni yılı çok seven ben miyim? Böyle yeni yıl heyecanıyla böyle yanıp tutuşuyorum. Bayağı seviyorum böyle yeni yılı. Çünkü her yeni yıl aslında hayallerinizin peşinden koşmak için yeni bir seçenek ve tahmin edebileceğiniz olan fazla şeyi başarmak için yeni bir seçenek diyeyim yani. Size verilen bir şans. Bu yüzden bence bu yeni yılda ne yapıp ne edin hayallerinizin peşinden koşun gerçekten. Hepinize mutlu yıllar dilerim. O zaman YouTube takipçilerime de böyle bir selam göndereyim. Nasılsınız hepiniz? Tabii ben Instagram takipçilerime anlattım. Hemen YouTube'da bir şey anlatayım. <laughs> Arkadaşlar ben bugün İstiklal'deyim ve çekim yapmak için yanıma bu ametist aldım. Ve İstiklal'e girerken dahi bayağı kontrolden geçiyorsunuz. Arama üstünüzü falan arıyorlar. Ve sürekli bana bunu polisler soruyor. Bu ne? Bu ne falan diye. İşte ametiste taş falan. Şansa bir tane polis dedim bunu biliyordu işte. Dedi ki bunlar içeriyor mu gerçekten falan. Evet dedim. O dedi ki neyin taşı bu falan dedi. Dedim ametist taşı bu. İşte dedim ben satıyorum falan. Aa çok iyi. Kadınla biraz sohbet ettik. <laughs> Kimleri alayım? Bir kişiyi son bir kişi alıyorum çünkü yeni yıla son 4 dakika falan kaldı. Bir kişi alıyorum hızlıca. Son 4 dakika. 2023'e giriyoruz. İnanabiliyor musunuz? Selam, hoş geldin. Hoş geldin. Ne haber, nasılsın? Ne yapacaksın yeni yılda? Evdesin, ailenlesin. Çok mutlu, çok güzel bir yeni yıl diliyorum. Söylemek istediğin bir şey var mı? Tabii ki de.
Çok öpüyorum. İyi bak kendine. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada duymayanlar için hepinizin yeni yılını kutluyormuş. Ben Instagram'dan canlı yayındayım. Herkesin yeni yılını kutluyor. 3 dakikamız falan kaldı. Hatta 2 dakika falan kaldı. Oha, bayağı iyi. Bakalım. 2023. Ve Galata'da gördüğünüz gibi şu an etrafı da şöyle bir göstereyim isterseniz. Deli gibi kalabalık burası. Yani şu kalabalığa bakar mısınız? Şu kalabalığa bakar mısınız? O kadar kalabalık ki. İnsan seli gerçekten. Hani insan seli böyle bir şey olsa gerek. Her yer insan dolu, her yer aşırı kalabalık. Bakalım. Yeni yıla gireceğiz. Az sonra geri sayıma başlayacağız. Son 3 dakikamız, 1 dakikamız kaldı. <laughs> Gerçekten çok heyecanlıyım ya. Yeni yıla giriyoruz. İnanabiliyor musunuz? Ve bir şey söyleyeyim, yeni yılda böyle, bu arada arkadaşlarım ve ailem benimle beraberler. <laughs> Onlarla beraber geldim. Bu da babam. Şu an babam YouTube kamerasını tutuyor bir yandan, YouTube canlısının kamerasını tutuyor bir yandan. 2022'de sayenizde, gerçekten sayenizde tahmin edemeyeceğim kadar büyüdüm. Hani bana biri dese ki bir yıl önce gelip deseydi Elifsu, senin doğal taş işletmen bu kadar büyüyecek mi falan deseler hayatta inanmazdım. Güler geçerdim. Bana o zaman kimse inanmıyor dahi. Bakın ben bazen anlatıyorum, hani bana şey falan diyorlar işte. Elifsu ağlıyorsun, prim kasıyorsun ama hayır, gerçekten insanlar işimi ciddiye dahi almıyordu. Birçok insan işte ne bileyim gülüyordu falan ama sayenizde o kadar büyüdüm, inanamıyorum yani.
Gördüğünüz gibi artık yeni yıla da girdik. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Yeni yılda hepiniz sevdiklerinizle güzel bir yeni yıl geçirin. Umarım hepiniz güzel ve keyifli bir yeni yıl geçirirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni yılda beni daha çok görüyorsunuz. Daha çok görüyorsunuz. Umarım bizim için çok güzel bir yıl olur. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Böyle bir yeni yıl dans seçilmedim. Yeni yılda daha çok görüşmek üzere. Umarım 2023'te hayallerinizin peşinden koşarsınız ve her şey gönlünüzce olur. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Yeni yıl kutlu olsun. Görüşürüz.